Biliyorsunuz günümüzde kadınlar çok şiddete uğruyor, çok şekillere maruz kalıyoruz. Bunların önünü kadınların ne kadar dayanıklı ve güçlü olabilmesini sağlamak da amacımız.
Çınar aslında dayanıklılığı, güçlülüğü simgeleyen bir ağaçtır. Biz çınar yaprağında aslında dökülen her bir yaprakta kadının yaşama hakkının elinden alındığının ve şiddete maruz kaldığını aslında simgelemek istedik.
Yani böyle bir projede yer almak çok gurur verici. Çok özel hissettim kendimi. Çünkü ben de bir kadınım. Çınar ağacı çok güçlüdür ama yaprakları kurudukça çok kırılganlaşır. Kadın da öyle, çok güçlüyüz hayatta ama kırılgan bir yönümüz de vardır. O yüzden çok gurur olaraktan çalıştım, emek harcadım. Çok mutluyum.
Şimdi baktığınız zaman ağzı süt kokan küçük bebeklerimiz, efendim ilkokul çağında evlatlarımız gencecik hayatlarından koparılıyor. Her biri toplumsal çürümenin ve geri kalmışlığın yaratmış olduğu ilkel bir güç hegemonyasının vahşetine kurban gidiyorlar maalesef. Henüz 8 yaşında aramızdan ayrılan Narin şu anda okul sıralarında kalemleriyle yazı yazması lazımdı baktığınız zaman. Efendim İstanbul'da vahşice katledilen Ayşenur ve İkbal'in yaşayacak daha çok daha güzel günleri vardı. Efendim binlerce kadın hava gibi, su gibi en temel hakkı olan maalesef yaşamından kopartıldı. Bu da bizim için, bir ülkemiz için bir utanç meselesi.